Günümüzde kullandığınız saç düzleştiriciler, hava kirliliği, yetersiz beslenme, stresli yaşam gibi pek çok etken saçlarınızın hassaslaşmasına ve kırılmasına neden oluyor. Kadınlar ve erkeklerde görülen saç dökülmeleri bir müddet sonra oldukça can sıkıcı hale gelebiliyor. Bu video saç dökülmesini önlemek ve saç çıkartan bazı yöntemleri göstereceğiz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. bir numara. Kan dolaşımını hızlandırmak ve saç köklerini canlandırmak için zeytin veya Hindistan cevizi yağı ile saç derinize masaj yapınız. Saçlarınızı duruladıktan sonra ılık su ile masaj yapmak, saç dökülmesini engellemek ve saçlarınızın daha hızlı uzamasını sağlamak için oldukça faydalı. iki numara. Marul ilaçları saç dökülmesini azaltmada en çok kullanılan ürünlerdendir ve basit ev ilaçlarından bir tanedir. Bir demet marul yaprağını püre haline getirdikten sonra taze sıkılmış ıspanak suyunu mikser yardımıyla karıştırın ve oluşan karışımı haftalık saç derisi ve saç maskesi olarak saçınıza sürünüz. Saç dökülmelerine karşı oldukça etkili. üç numara. Saç güçlendirici etkisi inanılmaz olan kına, Hindistan'da yetişen bir bitki. Uzun, güzel saçları ve düşünceleriyle ünlü olan hemen hemen her Hintli kadın düzenli olarak kına ilaçları kullanmakta. Kına, saçların parlak ve güçlü görünmesinde önemli bir role sahiptir ve saç millerinin kırılmasını engeller. Kına özü içeren doğal saç bakım ürünleri kullanmaya özen gösterin. dört numara. Hindistan cevizi sütü güçlendirici, besleyici ve saçları gençleştirici, iyileştirici bir ilaçtır. Az miktarda taze veya konserve Hindistan cevizi sütü ile saç derinize masaj yapın veya geceleyin saç derisinde bekletin. Bu işlem aynı zamanda saçınızın yumuşak veya parlak görünmesinde etkili olacaktır. beş numara. Banyodan sonra saçınızı hemen saç kurutma fön makinesi ile kurutmayın. Çünkü saçlar nemliyken nemli saç daha dayanıksızdır. Nemliyken saçlarınızı taramanızda da saç dökülmesini tetikler. Bu sebeple saç dökülmesini önlemek için saçınızın iyice kurumasını bekleyin. altı numara. Bir adet yumurtayı mikser yardımı ile iyice karıştırın ve içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin. Bu bakımı saçlarınız yağlıyken yaparsanız etkisinin daha fazla olduğunu zamanla anlayacaksınız. Saç köklerinden başlayarak tıpkı saçı boyuyormuş gibi saç uçlarına kadar uygulayın ve streç film ile saçlarınızı sarın. Saçlarda mümkünse varsa üç dört saat bekletin. Kokusu biraz ağır olsa da çok etkili ve faydalı bir saç uzatma yöntemi. yedi numara. Soğan yalnızca yemeklerde kullanılmıyor. Saç uzatma yöntemlerinin başında yer alan soğan suyu kürü oldukça faydalı. Bir adet soğanı dörde bölüp iki su bardağı su ile kaynatın. Soğanlar içerisindeyken soğumaya bırakın ve ılımaya başladığında soğanları avucunuza alarak içerisinde kalan suyu sıkıp kalan su ile saçlarınızı yıkayın. Saçlarınızın ıslak kalması çok önemli. Saç köklerinizde karıncalanma hissetmeye başlıyorsanız etki ediyor demektir. Ve biraz dişinizi sıkın. Bu sayede saçlarınız hayal edemeyeceğiniz kadar hızlı uzamaya başlayacak.
sekiz numara. Balık sadece zengin bir protein ve mineral kaynağı olmakla kalmaz. Omega üç ve D vitamini de içerir. Omega üç ve D vitamini kemoterapi hastalarında saç dökülmesini önlemek için kullanılmakta. Saçları güçlendiren ve iki besin öğesinden mahrum kalmamak için siz de öğünlerinize daha fazla balık ekleyin. dokuz numara. Elma sirkesinin evlerde sayısız kullanım alanı vardır. Fakat bu sirkenin içerdiği benzersiz asidik özellikler yeni saç gelişimini harekete geçiriyor. Elma sirkesinin en iyi kullanım yolu durulamadır. Şampuan ve saç kreminden sonra suyu kapatın. Saçlarınızı elma sirkesiyle ıslatın ve yaklaşık on beş dakika bu şekilde bekleyin. Daha sonra musluğu açıp iyice durulayın. Bu yöntemi her gün uygulayabilirsiniz. on numara. Yeni saç gelişimi için iyi bir yol olan doğal yağlar ayrıca saçlarınızı da güçlendiriyor. Zeytinyağı, avokado ve badem yağının içinde doğal yağları saçınızı şampuanladıktan sonra saç derinize bir miktar sürmelisiniz. on on beş dakika saç derinize nüfuz etmesini bekledikten sonra durulamanız gerekiyor. Bu yöntem ise ayda bir ya da iki kez uygulanabilir. on bir numara. Saç dökülmesi ve saç beyazlaması için çörek otu yağını kafa derisi üzerine masaj yapabilirsiniz. Yeni saç çıkarma ve saç gürleştirme için çörek otu yağını saçınıza iyice yedirip üç dört saat bekletmeniz gerekiyor. Çörek otu yağının önemli bir özelliği dihidrotestosteron adı verilen aktif testosteron hormonu baskılamasıdır. Bu nedenle çörek otu yağı saça masaj şeklinde sürüldüğü gibi oral yollardan alınarak da hormonun saç üzerindeki etkisini inhibe eder. Çörek otu yağından etkin faydalanmak için beş günde bir defa masaj şeklinde uygulayabilirsiniz. Bunun için iki üç çay kaşığı çörek otu yağı bir yemek kaşığı zeytinyağı ile karıştırılıp saç bölgesine sürülür ve üç dört saat beklenir. Özellikle erkeklerde etki etmeme ihtimali yoktur.